Arkadaşlar merhaba. Samimi ve tarafsız yorumlarımda inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bir konu hakkında bilgi vereceğim. Son zamanlarda bana Instagram üzerinden iPhone cep telefonları ile ilgili soru geliyor. Konu başlığından da anlaşıldığı gibi sahte iPhone ürünlerine dikkat edin. Son zamanlarda dediğim gibi bu mesajlar çoğalmaya başlayınca hem etrafımda olsun hem de sosyal medya üzerinden olsun bana çok sorulmaya başlandı. Soru şu şekilde. Örnek veriyorum. Abi beş bin T L'ye iPhone on üç Pro buldum, alayım mı? Ya da örnek veriyorum üç bin beş yüz T L'ye iPhone on iki Pro buldum, alayım mı? Şeklinde bir sürü soru geliyor. Eminim ki siz de zaten Instagram'da gezinirken bu ürünleri görüyorsunuzdur ya da bu satıcıları görüyorsunuzdur. Bu üründen arkadaşlar tamamen sahte ürünler. Orijinal değil. Bir takipçim mesela satıcıyla yaptığı yazışmayı bana gönderdi. Bunu paylaşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama içerik şu şöyleydi. Satıcı öyle bir yalanlar beyanda bulunuyor ki sözde tüm elektronik mağazalarını gezip teşhirdeki iPhone ürünlerini toplayıp Instagram'daki sayfasında sattığını iddia ediyor. Tamamen orijinal olduğunu iddia ediyor. Fiyat beş bin lira iPhone on üç Pro. Hem diyor ki yaptığı hatalar şunlar. Hem diyor ki mağazalardan teşhir ürünleri toplayıp satıyorum diyor. Garantisini sorduğunda alacak arkadaş garantisini sorduğunda şu şekilde cevap alıyor. Diyor ki bu ürünler distribütör garantili. Şimdi sen bunları zaten mağazadan toplayıp alıyorsan bunlar resmi Türkiye Apple ürünleri. Bunlar Apple Türkiye garantili olmak zorunda. Hatanın birincisini zaten oradan patlak veriyor. İkinci soruyor. Çift simi kullanabiliyor muyum? Gelen cevap hayır, sadece tek bir simi kullanabiliyorsunuz diyor. Ki resmi kayıtlı olan ürünlerin hangi marka olursa olsun çift simini de kullanabiliyorsunuz. Garanti süresine de bir yıl distribütör garantisi veriyor. Her şeyi geçtim. Tamam, belki dediği gibi olabilir. Gerçekten atıyorum bir vurgun yaptı, mağazanın biri battı, işte bir şey oldu, ucuza aldı bunları. beş bine gerçekten satıyor diyelim. Dikkat etmeniz gereken hususlardan biri şu. I M E I'sini sorgulattığınızda zaten birazdan I M E I sorgusunu nasıl yapabiliyorsunuz bunu da göstereceğim. Ürünün I M E I'sinin başka bir cihaza ait olduğunu görebiliyorsunuz. Ürünler tamamen sahte arkadaşlar. Replika ürünler. Kasaları belki birebir olabilir. Tuş kombin yerleri birebir olabilir. Ama içerisine baktığınızda donanımsal olarak farklılıklar gösterebilir. Hadi diyelim ki onlar dahi aynı olabilir. Ama Yazılım kısmına baktığınızda içerisinde bir iOS yüklü değil. İçerisinde Android yüklü. Bu Android'in içerisine iOS Launcher dediğimiz iOS tema ya da iOS arayüz yüklüyorlar. Siz baktığınızda birebir iOS cihazı gibi görüyorsunuz. Çünkü her şeyle tamamen iOS gözüküyor. İşte puntolar olsun, yazı stilleri olsun, logolar olsun, desenler olsun, uygulamalar olsun mesela baktığınızda iOS gibi görüyorsunuz. Siz de bu cihazları iPhone gibi algılayabiliyorsunuz. Ama kesinlikle orijinal bir iPhone'la alakası yok. üç bin beş yüz liraya buldum, beş bin liraya buldum, işte altı bin liraya buldum, abi teşhir ürünüymüş, yedi bin liraya iPhone on üç Pro buldum diye soruların haddi hesabı yok. Bunlar artık o kadar çok çoğaldı ki ben de bununla ilgili bir açıklama videosu çekmek istedim. Kesinlikle arkadaşlar bu ürünler sahte. Yani şöyle düşünün. Bir iPhone on üç Pro'nun Amerika'da dahi bin bin yüz dolara satıldığını düşünürsek ya bu ürünleri yedi bin beş yüz T L almanız imkansız. Örnek veriyorum. bin dolara aldığınız ürün on sekiz liradan hesap etsek on sekiz bin T L yapar zaten arkadaşlar. Yani komik. Kalkıp orijinal iPhone üç Pro'yu bu arkadaş kaça aldı da beş bine satıyor ya da yedi bine satıyor. O yüzden lütfen bu satıcılara inanmayın arkadaşlar. Bunlarla ilgili dolandırıcılıklar çoğalmaya başladı. Ben de bu sebepten dolayı böyle bir video çekme ihtiyacı buldum. Zaten ikinci el cep telefonu alırken nelere dikkat etmeniz gerekir adlı bir video hazırlamıştım. Onu zaten kesinlikle izleyin. Şimdi diyelim ki böyle bir iPhone almak istediniz. Dolandırılmayı göz önüne aldınız. Sahte ve replika ürün olduğunu göze aldınız. Ben yine de almak istiyorum dediniz. Şimdi bakın. Burada zaten Türkiye gov nokta tr I M E I sorgulama kısmına geldiğinizde burada cep telefonunuza ait I M E I numarasını sorgulayabilirsiniz. Ben bir örnek yapacağım. Ben bu telefonumu Xiaomi modelini yurt dışından almıştım. Bunun I M E I'si doğal olarak harici yüklendi. Yani ben dışarıdan başka bir kullandığım telefonumun I M E I'sini yükledim. Xiaomi Mi sekiz S E modeli. Bakın şimdi bunun I M E I'sini gireceğim. Bakalım ne çıkacak. Şimdi hemen arkadaşlar telefonumdaki I M E I numarasını tuşluyorum. Sorgula diyorum.
Bakın. Ee, gördüğünüz gibi telefonum orijinal Xiaomi Mi sekiz S'ye kendim yurt dışından almıştım. Dediğim gibi harici I M E I içerisine yükledik. Telefon orijinal olmasına rağmen bakın I M E I'sinde Samsung model telefonun I M E I'sinin atıldığını görebiliyoruz. Yani demek istediğim şu. Belki de atıyorum yedi bin ya da örnek veriyorum işte beş bin T L cihazlar değil de böyle on on beş bin liraya da satılan iPhone'lar olabiliyor. Bunlar evet orijinal de olabiliyor, gerçek, ama yurt dışından getirtme ürünler oluyor. Bunları da Türkiye'de yine resmi ürün olarak satıp işte Apple garantili diye satabilen satıcılar oluyor. Bu şekilde I M E I'sini kontrol ederek ürünün gerçekten orijinal Türkiye garantili olmadığını anlayabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen ama lütfen bu hususlara dikkat edin. Dolandırılıp abi benim ne yapmam gerekli şeklinde bana geri dönüş yapan birçok takipçimiz, arkadaşlarımız, abonelerimiz var arkadaşlar. Üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Lütfen ama lütfen bu üç bin beş yüz liraya, beş bin liraya, yedi bin liraya abi iPhone satıyor. Sıfır cihazmış. Sence güvenilir mi gibi sorulara ya da bu satıcılara inanmayın. Ve o satıcılardan alışveriş yapmayın arkadaşlar. Sahte ürünler, replika ürünler. Alıyorsunuz iPhone on üç Pro'yu. İçini açtığınızda normalde üç kamera olması gerekirken bir kamera var. Zaten kamera performansları aynı değil. Toplama cihazlarda olabiliyor. Tamamen replika da olabiliyor. Dediğim gibi hiç orijinal Apple'la alakası yok. Lütfen ama lütfen bunlara çok dikkat edin. Videomun da sonuna geldim. Umarım bu uyarılarımı dikkate alırsınız ve bu tarz dolandırıcılıklardan arkadaşlarınızı da korumak istiyorsanız lütfen bu videoyu paylaşın. Herkes bilgilensin arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda artmaya başladı. Beni sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar. Ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii aklınızda kalan sorular varsa da yorumlarda bekliyorum. Seve seve hepsine cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.